Teknolojiden anlamayan adamdan herkese merhaba. Bugün ulvi bir görev için burada karşınızdayız.
Karşınızdayız.
Evet arkadaşlar, sürekli bize soruyorsunuz işte hangi mesleği seçmeliyim, hangi mühendisliği seçmeliyim.
Onu yaparsam para kazanır mıyım? Bunu yaparsam para kazanır mıyım?
Aynen, ekmek nerede? İşte ekmek nerede? Biz size şimdi bakın bu, bu, bu özellikle böyle plazaların arasına geldik.
Ekmek bunlarda.
Hatta buralar böyle güvenlikli yerler. Tırsa tırsa çekiyoruz bu videoyu da.
<laughs> Evet.
Ee, Barış, ışık al Barış. Evet, şimdi ışık da aldığımıza göre hop anlatalım. Ben gazetedeki yazılarda da e, sıklıkla bahsettiğim bir şey var. Yeni jenerasyonun okuyabileceği en önemli okullardan bir tanesi e, bu yapay zekadır, e, nesnelerin internetidir, dijital dünyadır.
Yazılımdır.
Sürekli bunlarla ilgili e, kendimizi geliştirmemiz gerektiği üzerine yazıyorum. Hatta en son yazılarımdan bir tanesinde de e, biz telefon e, icat edip yenisini yapalım, yok uçak yapalım diye kendimizi kasmayalım, yazılıma özellikle odaklanalım. Hindistan çok ciddi bir ekonomi oldu böyle. E, Türkiye'de de bu potansiyel var. En azından genç nüfusumuz buna uygun. E, o yüzden de diyorum ki e, yazılım işine önem verin. Bugünkü konumuz bu, bu seri bu arada mühendislik
Evet.
Bundan sonra birkaç tane mühendislik e, bilgisi
size anlatacağız.
Anlatacağız.
anlatmaya çalışacağız, evet.
Ne, ne yapar?
Eşimiz, dostumuz, arkadaşımıza soruyoruz hani bu arada tabii ki de biz mühendis değiliz. Burada mühendis yok aramızda.
Tanıdık tanıdık firmalardan e, bir takım bilgiler de aldık.
Ya da arkadaşlarımızdan. Mühendis arkadaşlarımızdan.
Onlardan, mühendislerden de bir takım bilgiler alıp burada sizinle paylaşıyoruz.
Siz, yani size aktarıp en azından bir fikir olmasını sağlamaya çalışıyoruz kafanızda.
Evet.
Ee, yazılım ve bilgisayar mühendisliği bunların ilk bölümü olsun. Bundan sonraki bölümlerde de zaten diğer mühendisliklere gireceğiz. Fakat siz alt tarafa ne yazsınlar yorum kısmına?
Ya yorum kısmında hani bunu izleyen mühendisler de olabilir. E, mühendislik okuyan öğrenciler de olabilir.
Mühendislik okuma, evet.
Ve mühendis olmayı düşünen arkadaşlar olabilir. Alt tarafta hepiniz konuşabilirsiniz yani yorum kısmında.
Ve yazılı, yazılımla ilgilenenler, ortaokulda, lisede de bununla ilgilenen
Tabii tabii.
Tabii tabii.
artık gençler çoğaldı.
Ki aslında olmalı da zaten bu arada.
Yani istediğimiz şey yorumlarda bir komünite haline gelmeniz, oraya yorum yazmanız. Ben şunlarla ilgileniyorum, ben bunlarla ilgileniyorum, ben bunun eğitimini aldım. Orada birbirinize destek olun,
Tabii tabii.
Aslında birbirinize, yani şöyle de diyebiliriz aslında, mesela daha tecrübeli bu işte, işte şu plazalarda çalışıyor olan insanların koçluk etmesi gibi bir durum var.
birbirinize yazın ve...
Ee, biz istiyoruz ki aslında bu videoların altında da bu konularla ilgili güzel tartışmalar çıksın, sorular cevaplansın.
Evet.
Peki bir şey soracağım. Nesnelerin interneti nedir abi?
Şimdi girelim hemen o zaman konuya.
Girelim.
Mesela buzdolabı aldın ve buzdolabının e, içinde yumurta bitti. Yumurta bittiği zaman markete sipariş edip getirttiren bir sistem düşün.
Hı hı.
İşte bu nesnelerin internetine bir örnek. Yani aslında birbirleriyle konuşabiliyorlar bunlar.
Anlaşabiliyorlar.
Anlaşabiliyorlar, sipariş yapabiliyorlar. Senin banka hesabından parayı da çekiyorlar.
Peki nesnelerin bireysel emekliliği var mı?
Evet.
Kendi kendine yatırsın. Benim parayı çarçur ediyor.
<laughs>
Ee,
Kırıyorsun.
Bir primi de yatırsın yani.
Kırıyorsun buzdolabını.
<laughs> Allah Allah.
Bu, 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 bu beni bitirdi deyip do- mesela dolaptan boşanıyorsun.
Belki alerjim çıktı yumurtaya, bıraktım ben yumurta yemeyi.
<laughs> mesela.
Yani <laughs> bu beni bitirdi diyorsun <laughs> Her hafta iki yüz yumurta seriyor hayvan.
Ee, peki, peki sen diyorsun ya mesela bunlara, e şimdi evet bu bir yazılım mühendisliği harikası aslında.
<laughs> Evet.
Tabii.
Aynen.
İyi bir şey ama bunun kötü tarafları da var. E, klimayla buzdolabı kavga ettiler. Biri ısıtıyor, biri soğutuyor, biri ısıtıyor, elektrik faturası.
Evet, benim yazımda
Ha.
Evet, evet yazının
yazımım çıkış noktasıydı.
Sub-Zero ile Scorpion gibi.
çıkışı gibi bir şey.
İşte
E, aslında bunun çözümü de yazılımda.
bunun bu mühendisler onu da düşünecek.
<laughs> Ya ya. Aslında şöyle bir şey var. Onun da fazla mühendislik bir işi yok. Şalteri kapattım. Çivdi. Kafana alacak.
Ama tabii e, o, o buzdolabı satmaz.
Ha, yumurtalar çürüdü.
O yüzden e, şirket zarar görür. Ekin'in gibi düşünenler de kapı dışarı edilir.
Aynen öyle.
Kapatıp açın işte.
<laughs> Buradaki sıkıntıyı çözüp e, bu sorunu çözen ekip de mühendis ekibi olacak.
Düzelir. Ben bu arada şöyle bir şey söyleyeyim. Hep yazılım mühendisliği gibi konuşuyoruz aslında. Bilgisayar mühendisliği hani Türkiye'de en azından böyle söyleyelim. Hani kod yazabilen, yazabilen mühendis.
Evet.
Yani.
Evet, güzel anlattın.
Bu kadar basit.
Çok çok güzel.
Ama Türkiye'deki şeyi bu.
<laughs>
Vallahi
Hani
Evet, bu konuşması için bir C sınıfından Ekin Kollama'ya teşekkür ediyoruz.
rica ederim.
<laughs>
Hani bilgisayar mühendisleri de aynı işi yapıyor. Onu demeye getiriyorum Türkiye'de.
e, Türkiye'de böyle.
Türkiye'de böyle.
Çok
Türkiye'de böyle.
Avrupa'da yalnız, öğrendiğimiz kadarıyla Avrupa'da bu
daha
Sınıf sınıf.
ikisi bayağı e, farklı iki dal olarak kullanılırken burada
uzmanlaşılmış orada.
E tabii çok geliştiği için orası yazılım konusunda.
evet.
Şimdi mühendisler ikiye ayrılır.
Evet.
Bir böyle plazalarda çalışanlar var.
Evet.
Görelim.
Bir de Ar-Ge merkezlerinde çalışan mühendisler var.
Tabii.
Şimdi iki türlüsü de burada çalış.
Bir maskeli, bir maskesiz.
Şimdi burada da şöyle bir şey var. Hani aslında bu birazcık e, yapınızla da alakalı bence. Mesela siz daha çok kurcalamak, denemek meraklısıysanız böyle o e, işleri yapabileceğiniz yer a, şeyde e, Ar-Ge
Beyaz maskeli oluyorsunuz.
Beyaz maskeli mi oluyor?
departmanlarında yapıyorsun. Troll yapıyor şu anda.
Ha. Ben ne bileyim.
E, ben dinlemeden anlatacaklarıma fokus olmaya çalışıyorum. Çok zor durumdayım. Ve dediğim gibi siz orada alet edevatla kurcalayıp deneyler yapıyorsunuz. İşte oldu olmadı bir sürü şey geliştiriyorsunuz. Bu taraftaki yani plazada olan mühendis arkadaşlar da daha çok bunun planlaması, teorisi üzerine bazı şeyler geliştirip ya da piyasa analizlerini yaparak ihtiyaç duyup duymadığını mesela
Tabii. Ya da olan bir sistemin korunmasını sağlıyorlar. Bu arada analiz, analiz mühendisi de var.
Kamerayı da değiştirelim.
Bu bak bu da ek bilgi.
tabii zamanı.
Ama o daha bize gelmedi. Bu arada otonom da bir nesnenin interneti de hani otonom araçlar var ya.
Evet.
Evet o şimdi mühendisler mesela şeyde ben
Telefonla arabayı park edebiliyorsun yani.
Otonom dedim ne dedi ya?
ben mesela bir, bir geziye gittiğimde e, şeyde bayağı böyle Boxberg diye bir yere gittim. Orada Tesla'nın e, otonom haline dönüştürülmüş halini test ettim. Çok güzel bir testi. Ben sadece ön koltukta oturdum. Araba gitti. Ben baktım böyle nasıl gidiyor ya bu diye. <laughs> Ondan sonra arabanın her tarafını kesmişler böyle sıfır Tesla'yı. E, sensörler yerleştirmişler.
Yap, yapma. Oo.
İlk üzüldüm tabii. Ben bayağı üzüldüm böyle.
Ya tabii ben de üzüldüm.
Böyle şöyle yaptım.
Ben te- ben Tesla istiyorum ya.
<laughs> Ya Tesla yani çok güzel araba.
Evet.
Ee, ama Tesla'ya bindiğinde aslında işte mühendislik harikasını orada görüyorsun.
Adı karizma.
Bildiğin kendi kendine gidiyor. Dört yol ağzına geldi mi duruyor. Sağa sola bir şekilde bakıyor sensörleri ve kameraları yardımıyla. Sonra güvenli olduğunu gördüğünde çıkıyor. Üstelik yoldan geçen hayvan böyle tavşan mavşan varsa onu da görüp duruyor. Yani işte mühendislik. Gel de
Aynen öyle.
Peki
hayran olma.
Peki şöyle bir şey var mı?
yokuşa vurdu. Araba boğulmak üzere. Biri alıp devam edebiliyor mu?
Ediyor.
Peki karşıdan ben geliyorum.
<laughs>
Bana selektör yapıp abi ileride radar var diyor mu?
İşte, işte onu
İşte bir Türk.
Ya.
bir Türk e, vatandaşı yapar.
İşte bunu da siz yazacaksınız.
Evet, evet.
<laughs>
Bunu ben yazmayacağım.
Arkadaşlar, geleceğimiz sizin elinizde ya.
<laughs> Benim görevim değil.
Yani me- mesela sağ sinyal verip sola dönebilen arabalar.
Mesela.
Hatta hiç sinyal vermeyip aniden dönebilen arabalar.
Aniden fren yapan arabalara karşı nasıl davranır? Mesela otonom araçlar Türkiye'ye çok geç gelir diye düşünüyorum ben.
Peki bir şey soracağım. Ee, her zaman bir gittiği bir yol var arabanın. <laughs> Ama bir gün oraya pazar kurulmuş.
<laughs>
<laughs> Nasıl olacak o iş?
Pazarı görüyor canım, girmez.
Gidip korna çala çala mı gidiyor yoksa ben buradan girmeyeyim hiç.
Girmiyor, hemen yeni alternatif yol üretiyor. Ondan devam ediyor.
Evet.
Çünkü yapay zekası var bunun ya.
Evet, çünkü bunu yapan da bir mühendis.
Evet, mühendis.
Mühendis, evet.
Evet. Biz arkadaşlar dikkat ediyoruz.
Yani
Mühendis demiyoruz. <laughs>
evet,
Mühendis.
Mühendis diyoruz.
mühendis.
Bu arada iki tip mühendis var. Benim bildiğim, gözlemlediğim. Bir beyaz gömlek kravat ya da beyaz gömlek şey.
İşte burada çalışan
Benim
Gaba, ga,
anlattı.
söylediklerim işte beyaz yakalılar, beyaz maskeliler.
hayır, hayır, kravat, kravat olmayan, bir de kareli gömlekli, sırt çantalı, hafif kambur.
Gözlüklü Dream, Dream ve ama yalnız Dream Theater fanı olacak.
İşte o yazılım mühendisi, hafif kambur olan böyle. Onu bilmiyorum.
Başka türlü olmaz.
Bende o yok. Ama biraz böyle hafif kambur, kahveye biraz abanmış yazılım mühendisi. Sabah kadar kod yazmaktan gözlerinin altı şişmiş yazılım mühendisi kardeşlerimiz de var.
Evet.
Evet.
İyi para kazanıyorlar ama hani böyle de,
Evet.
Ya ne yazdığını?
değiyor buna yani.
Hani ben bir uygulama buldum ama hiçbir şekilde kod yazmayı bilmiyorum. Varsa bilen paylaşıverin falan filan.
Evet. Kodcuyla hemen şey yapın.
Kodcu alttan bulun, oradan başka mühendis bulun, iş planlamasını çıkarın falan filan. En son ham madde uygulama yapın kendinizi, biz tanıtırız.
Ekmek var o işte, ekmek.
Aynen.
E, epey koşun.
Ya aslında yapılması gereken burada hani ciddi bir şey, yani kod dersi vereceksin ilkokul çocuklarına. Hani daha
Evet.
Dünyanın teknoloji devlerinden e, Apple mesela e, bütün dünya üzerindeki Apple Store'larında yazılım e, öğretmeye çalışıyor. altı yaş üzeri çocuklara, yani altı, beş, altı, yedi yaş neyse.
aynen.
E, çünkü ağaç yaşken eğiliyor yani orada da.
Yani yazı yazabilen her çocuğa öğretmeye çalışıyor yani. Aynen öyle.
O çocukların analitik zekalarının gelişmesinde büyük fayda var e, ve bunu daha ilerleyen yaşlarında da daha profesyonel yapma potansiyeline sahip olacaklar böylece. Yani dediğim gibi dünya bu işe uyandı.
Evet.
Ekmek orada.
Evet.
Ee, o yüzden de bu işleri düşünenler bu plazalarda çalışır, güzel para da kazanır. Önemli bir meslek, geleceğin önemli mesleklerinden bir tanesi yazılım bilgisayar mühendisliği.
Bu da kol.
Evet. Kendi aranızda konuşursunuz aşağıda, anlaşırsınız.
Aşağısını boş tutanı görmeyelim.
Evet, yapıştır.
Bu konuda eğer bilgisi olup da paylaşmayan arkadaşlar olursa hakikaten üzülürüz.
Evet.
Bilgi evrenseldir, paylaşın.
Yani biz güzel bir şeyler yapmak istiyoruz.
Ya. <laughs>
Bak o kadar meslek tanıtmaya çalışıyoruz. Ondan...
Senin yaptığına bak. Oo diye.
Bu arada böyle bugün dışında durabiliriz ama yarın öbür gün içine de gireceğiz. Nasılmış bunların çalışma
Evet.
Tabii çalışma ortamları, evet.
şartları?
O...
Çalışma ortamlarını göstereceğiz.
Evet, evet, alt tarafı boş bırakmıyoruz. Bol bol yorum yazıyoruz. Birbirimize bilgilerimizi, bildiklerimizi paylaşıyoruz, tartışıyoruz, sorular soruyoruz. Sorular sorana da bilenler cevap versin diye düşünüyoruz. Yapsınlar bunu.
Evet.
O, istiyoruz, düşünmüyoruz. Ee, bir dahaki mesleğimizde görüşmek üzere diyoruz.
Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.
Bay bay.
Hadi hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay. Varsa merak ettiğiniz yorum kısmına sorabilirsiniz tabii.
Bu arada görüş ve önerilerinizi de bekliyoruz.
Bir de paylaşın bu videoyu da.
Yani siz biz siz biz besleyin, biz sizi beslemeye çalışalım. Nasıl?
Evet, başka neleri anlatalım hepsini yazın.
Bomba.
Ee, bir de paylaşın bu videoyu. Bil, bil, bilmeyen kalmasın.
Bir de herkes sebeplensin yani.
Böylece bir taşla siz koyun şu inşaata.
Hadi bakalım.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hadi bay bay.